Milliyetçi Hareket Partisi TÜRKOĞLU İlçe Kongresi 23 Nisan Sosyal Tesislerinde yapıldı. İl Yönetim Kurulu üyesi Muharrem Arıkan'ın divan başkanlığını yaptığı kongrede Milliyetçi Hareket Partisi TÜRKOĞLU İlçe Başkanlığı'na Orhan Sarı yeniden seçildi. Kongrede bir konuşma yapan Milletvekili Dedeoğlu, konuşmasında Kahramanmaraş'ın 9 ilçesinden en yakın olan, her zaman iç içe beraber olduğumuz bir tek ilçemiz var. O da Türkoğlu. Gönül istiyor ki bu ilçemizin ekonomisini hızlandırıp burada bulunan binlerce dönüm araziye su verilsin. Burası susuz. Bununla ilgili bu 3 defa meclise yazıldı. Sözlü önerge verdim. İlgili bakana verdim. Bu da yetmedi. Şimdi de başbakana verdim. Bunun bir hesabının verilmesi lazım. Yazık günah. Bu ilçemiz susuzluktan Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin. Sizlerin desteğiyle gelip bekleyen bütün sorunları çözeceğiz dedi. İl Başkanı Mustafa Bastırmacı da bugüne kadar emeği geçen dava arkadaşlarına teşekkür etti. Bastırmacı konuşmasında AK Parti hükümetini ve komşu ülkelerle sıfır sorun politikasını eleştirdi. Bastırmacı konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Bir taraftan bakıyorsunuz hayvancılığımızı bitirmişler. Çiftçimiz ekinin ekemez duruma gelmiştir. Emeklimiz, memurumuz, işçimiz hayat standartlarının altında yaşarken esnafımız borç batağında. İnanıyorum ki önümüzdeki süreç içerisinde bu kongrelerle Milliyetçi Hareket Partisi'nin başarısı için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Aramızdaki dargınlığı, küskünlüğü bırakarak bu çatı altında birleşmeye davet ediyorum görüşlerini dile getirdi. Konuşmaların ardından 216 delegenin katılımıyla seçimlere gidildi. Tek aday olan Orhan Sarı yeniden başkan seçildi.